Veljko Birmanevi, Çek kulübü Sparta Prag'ın kilit oyuncularından biridir. 2023-2024 sezonunda, Veljko Birmanevi Sparta Prag'ın Çek Ligi şampiyonluğunu kazanmasına yardımcı oldu. Birmanevi, 16 gol ve 11 asistle Çek Ligi'ndeki en verimli oyuncu oldu. Şu anda, Birmanevi transfer piyasasında yükselişte ve Galatasaray ona büyük ilgi gösteriyor. Sol kanat oyuncusu olarak oynayan Birmancevic, Galatasaray'ın transfer listesine eklendi. Sparta Prag, Birmanevi için yaklaşık 7 milyon euro talep ediyor, bu da Galatasaray yönetimini memnun ediyor. Bence Veljko Birmanevi iyi bir forvet gibi görünüyor. Geçen sezon 20'den fazla gol attı. Fiyat da oldukça uygun, bu yüzden Galatasaray onu satın almalı. Bu benim görüşüm, peki ya sizinki?